Sayın seyirciler, Balıkesirspor dün Aydın Adnan Menderes stadında ligin ilk yarısının son maçında Aydınspor'la karşılaştı.
Şimdi Aydınspor atağa, sol kanattan Serkan. Çabuk çıktı Aydınsporlu futbolcular. İbrahim bir çalım ceza alanının içine sokuldu. Tehlike Balıkesirspor kalesinde. Vuruş top ağlarda. Murat topu buldu, düzeltti ve vuruşunu yaptı. 44. dakikada sevgili seyirciler, orta alanda top çeviriyor Aydınspor. Ahmet Yavucı ters bir top Serkan'a geldi. Serkan aldı topu, kendisi hareket halinde ceza alanı içerisine gönderilen top, Ahmet Yapıcı vuruşu ve top ağlarda sevgili seyirciler.
Maçtan sonra teknik direktör Ersin Şolpan son 4 haftada alınan başarısız sonuçlar nedeniyle görevinden ayrılmak istediğini dile getirdi. Teknik direktör Ersin Şolpan'ın görevinden ayrılmak isteği karşısında Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Büyükakın, hocamızın aldığı karara saygılıyız. Ancak resmi olarak kesinleşen bir durum söz konusu değil. Şu anda Balıkesir dışında kampta bulunan teknik direktörümüzle görüşüp son kararımızı birlikte vereceğiz diye açıklamada bulundu. Bu arada önümüzdeki çarşamba günü ligin ikinci yarısının ilk karşılaşmasında Ispartaspor maçına büyük olasılıkla takımı genel menajer Can Cankök'ün çıkaracağı öğrenildi.